Borsalara giren ve çıkan Bitcoin'lerin fiyat üzerindeki etkisini konuşacağız. Bu videonun sonunda öğrendikleriniz size bu piyasaya dair o kadar yön gösterici olacak ki şöyle düşünebilirsiniz. Piyasanın gün içerisinde düşeceğini ya da çıkacağını net olarak anlayabileceksiniz. Biraz sallıyormuşum gibi oluyor. Bunu kabul edebiliyorum ama ne demek istediğimi inanın videonun içerisinde çok net anlayacaksınız. Gerçekten temel seviyede kripto para bilgisi olan herkesin bunları rahatça anlayıp uygulayabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden sana bir dost tavsiyesi. Bu videoyu ya ben kripto para analizi yapamıyorum ya da bunu öğrenemiyorum deyip geçme. 5 dakika sabret, videoyu sonuna kadar izle. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinde anlayacaksın ve diyeceksin ki abi gerçekten bu kadar basit miymiş ya? Bugüne kadar ben bunu neden yapmıyormuş? Öğrendiğin her şeyi kısa vadede kullanacaksın. Buradan öğrendin. 3 ay sonrası için plan yapmana gerek yok. Hemen şu an gidip Google'a bahsettiğim siteyi inceleyerek bundan sonraki Bitcoin hareketini bizzat kendin öğrenebileceksin. Şimdi işin bir temelini öğrenelim. Arkadaşlar bizim iki çeşit borsamız var. Bir spot borsalar, iki türev borsalar. Spot borsalar nedir? Bunun üzerine kısa bir konuşalım. Sizin Binance tarafında herhangi bir coin'i aldığınızda tuttuğunuz cüzdan var ya, orası tam olarak spot borsalar oluyor. O cüzdan spot cüzdanınız oluyor. Bir de yapıyor musun vadeli işlem bilmiyorum ama mutlaka kaldıraçlı işlemi duymuşsundur. Bir de kaldıraçlı işlem yapanlar var. Bu kaldıraçlı işlemlerin kripto dili de türev olarak isimlendiriliyor. Yani kaldıraçlı borsalarda diyebilirsin, vadeli borsalarda diyebilirsin, türev borsalarda diyebilirsin. Bunların tamamı belli bir borçlanmayla senin elinde bir birim para var mesela. Bunu 10 birim göstererek buna göre işlem alıyorsun. Aslında işin özü bu kadar basit. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi geliyorsun Google'a CryptoQuant yazıyorsun. CryptoQuant'a girdikten sonra bir kayıt işlemi gerçekleştiriyorsun. Bu kayıt işlemini tamamladıktan sonra karşına böyle bir site geliyor. Bu site içerisinden Exchange Flow bölümü var. Geliyorsun buraya. Buradan Exchange Inflow, Exchange Outflow var. Inflow'a girelim. Öncelikle Inflow'u bir takip edelim. Inflow ne? Şunu dipnot olarak geçmek istiyorum. Yabancı terimlerin hiçbirine takılma. Bunları basit bir şekilde Translate kullanarak öğrenebileceğin çok basit bir iki kelimeden bahsediyorum. Yani bunları gördüğünde ya hocam İngilizceye girdim bunu anlamıyorum, bunu yapamıyorum gibi düşünme. Şimdi Exchange Inflow'a geldiğimizde burada tüm borsalara girişler çıkıyor. Buradaki alandan Spot Exchange'i seçiyorsun. Şimdi karşında gördüğün tablo senin spot borsaları gelen Bitcoin miktarını gösteriyor. Buradaki yeşil mumlar ne kadar uzunsa spot borsalara giren Bitcoin miktarı o kadar fazla. Şöyle düşünebilirsin. Çok küçük iki tane yeşil mum görüyoruz. Burada mesela 3 tane Bitcoin girdiğini düşün. Burada 20 tane Bitcoin girmiş oluyor. Yani o mumun uzunluğu ne kadar büyük olursa takip ettiğin spot borsaya o kadar fazla Bitcoin girişi olmuş oluyor.
Şimdi bunun nasıl yorumlanacağını öğrenelim arkadaşlar. Spot borsalara Bitcoin neden girer? Düz mantık, düz düşünelim. Sen bir balinasın. Kendini bir balina gibi düşünmeni istiyorum. Soğuk cüzdandan neden spot borsalara gönderirsin? Çünkü soğuk cüzdanlar üzerinde satış yapamazsın. Satmak için normal olarak bir spot borsaya gönderirsin, buradan satış yaparsın. Hocam türev borsalardan satış yapılmaz mı? Türev borsalardan kaldıraçlı işlem açabilirsin. Buradan açığa satış gibi bir işlem yapamazsın. Vadeli işlem açarsın. Elindeki bitcoinleri teminat gösterirsin. Buradan long ya da short işlem alabilirsin. Hemen spot tarafına tekrar dönelim. Spot borsaları neden gönderirsin Bitcoin'i? Çok basit abi, satmak için. Daha basit bir örnek vereyim sana. Cebinde 100 lira paran var. Çıktın halk pazarına gittin. Domates tezgahı önündesin. Seçtin domatesleri, beğendin. Tamam, evde hanım domates bekliyor. Alıp bu domatesi evine götüreceksin. Bunun öncesinde ne yapman gerekiyor? Bir ücret ödemen gerekiyor değil mi? Bir para vereceksin. Karşılığında sana domates verecek. Alıp domatesi evine götüreceksin. Senin 100 liran cebindeydi. Elini cebine attığında kriptoda soğuk cüzdanla girdiğini düşün. Parayı eline aldığında soğuk cüzdandan spot borsalara taşıma işlemi başladığını düşün. Parayı pazarcıya uzattın, karşında 1 kilo domates aldın. Bunu da tam olarak şöyle düşünebilirsin. Spot borsalara Bitcoin'i gönderdin, satış yaptın, karşılığında USDT aldın ve USDT'yi bankana çektin. Yani domatesini aldın, evine gittin. Gerçekten konu bu kadar basit. Spot borsalara Bitcoin giriyorsa neden giriyor arkadaşım? Demek ki bu adamlar satış yapacak. Bu kadar basit. Şimdi bunun birkaç istisnası var. Gittin domates tezgahındasın. Elini cebine attın. 100 liranı eline aldın. Aa, baktın ki domates çürümüş. Ne yaparsın? Tekrar paranı cebine koyup domates almak için bir başka pazarcıya gidersin. Mantık bu. Spot borsalara Bitcoin girdiğinde %100 satış gelecek, %100 piyasa çökecek gibi düşünmeyin. Ne yapıyor mesela balinalar? Spot borsalara Bitcoin gönderiyor. Sonrasında satış işlemi iptal oluyor ya da oradan vadeliye taşıyor gibi gibi bu örneklerin tamamını çoğaltabiliriz. Satış yapmadan tekrar soğuk cüzdana çekebiliyor. Bu yüzden şunu öğrenmeni istiyorum. Spot borsalara giren her yüksek Bitcoin miktarı Bitcoin fiyatını düşürmez. Çünkü az önce bahsettiğim sebepler gibi birçok iptal sebebi olabilir. Tekrar soğuk cüzdanına taşır, vadeliye taşır, vadeli işlem açmak ister. Ya da piyasanın biraz daha yükselmesi için spot borsalarda satışa hazır bekletmek ister. Bunların hepsini düşünmen gerekiyor. Ama günün sonunda şunu bil ki spot borsalara Bitcoin giriyorsa büyük bir ihtimal, bakın %100 demiyorum, çok büyük bir ihtimal amaç satıştır. Satış yapmaktır. Şimdi hemen bunu daha iyi anlayabilmen için grafik üzerinden teyit edelim. Öncelikle burada yüksek Bitcoin girişlerinin olduğunu görüyoruz. Nereden anlıyorum peki bunu? Yeşil mumların büyüklüğünden. Sonrasında piyasa bir yükseliyor. Bak ilk olarak burada küçük bir düşüş geliyor. Sonra buradan devam ediyor. Hızlı yükseldi hocam. Burada az önce sen spot borsalara Bitcoin girerse mantıken düşüş olması gerekiyor diyordun. Ama bak burada Bitcoin yükselebiliyor. Aslında tam olarak size örneklerle bahsetmemin sebebi de buydu. Borsaya Bitcoin'i göndermiş, satmamış, daha çok yükselmesini beklemiş ve burada bir kısmını daha satmış. Sonra biraz daha yükselmesini beklemiş. Şurada da küçük bir düşüş var. Yine yükselmiş, sonra büyük bir kısmını burada satmışlar. Hemen buraya gelelim. Bak yüksek Bitcoin giriş oluyor. Buradan düşüş var.
Buraya gelelim, yüksek Bitcoin girişi var. Buradan büyük bir düşüş var. Buraya gelelim, yine burada yüksek bir giriş var ve burada sonrasında yine büyük bir düşüş var. İşin mantığı bu kadar basit. Şimdi bir de videonun başında sana neden bahsetmiştim? Spot borsalardan soğuk cüzdanlara Bitcoin çıkışı demiştim. Hemen bunu da gelip buradan outflow diyorsun. Tıklıyorsun buraya. Buradan da işin tam tersini görmüş oluyorsun. Spot borsalardan Bitcoin çıkışını inceliyorsun. Yine spot borsaları giriş mantığıyla aynı. Yeşil mum ne kadar büyükse o kadar fazla adette Bitcoin piyasadan soğuk cüzdanlara çıkmış demektir. İşin tersinde de korkmana gerek yok. Hani sen domates tezgahının önünde bekliyordun ya. Elinde 100 lira vardı. Şimdi gittim baktım domates çürük. Arkadaşım ben bu domatesi almayacağım dedim. Vazgeçtim, paranı tekrar cebine koydun değil mi? Tam olarak mantık bu. Gittin satış yapacaksın. Herhangi bir sebepten dolayı, şimdi sebepleri neden tek tek saymıyorum? Çünkü arkadaşlar birçok sebep olabilir. Adam satmak istemiştir, girer, vazgeçer, tekrar soğuk cüzdanını çeker. Ya da ya ben bunu spota gönderdim ama vazgeçtim, kaldıraçlı işlem açacağım der. Alır oradakini tekrar türev borsalara taşır. Spot borsalardaki bitcoinlerini türev borsalara taşıdığı için bu yine bitcoin çıkışı olarak yansır bize. Ya da spot borsalardaki bitcoinlerini soğuk cüzdanına taşısın. Sonuç olarak spot borsalarından yine çıkarıyor. Yine bize çıkış olarak görünür. Spot borsalardan çıkışı mantığı da şu. Abi buradan bitcoin çıkıyorsa bu adam bunu satmayacak. Genel anlamda satışın azalacağını düşünürüz. Şimdi bir de hemen türeve gelelim. Buraya geliyoruz. Buradan borsanın türevlerini ya da buradan ayrıca istediğiniz borsanın emirlerini inceleyerek kendi analizinizi de ayrıca yapabilirsiniz. Şimdi buradan türev borsalara geldik. Vadeli işlemlere Bitcoin neden girer? Vadeli borsaya o Bitcoin'leri gönderenin ya açık işlemi vardır. Teminatı ne kadar tutarsanız likidasyon seviyeniz o kadar alta iniyor ya. Vadeli işlem biliyorsanız, bilmiyorsanız vadeli işlem tarafında yeterli bilgiye sahip değilseniz zaten kesinlikle işlem yapmanızı önermem. Buna dair yani vadeli işlemleri de detaylandıran neden işlem yapmayın dememin sebepleri için de ayrı bir video çekeceğim. Şimdi vadeli tarafta neden Bitcoin girer? Açık işlemin varsa likidasyon seviyeni düşürmek için. Bir ikincisi açık işlemin yok, yeni işlem açmak istiyorsun. Bunun için gönderebilirsin. Bu saydığım seçenekleri birçok şekilde çoğaltabilirsin. Ama vadeli işlemlerdeki Bitcoin girişlerini yorumlaman için senin bunları aslında çok fazla bilmene de gerek yok. Senin şunu bilmen gerekiyor. Vadeli borsalara yani türev borsalara Bitcoin girerse bil ki o Bitcoin'leri iki yönlü de kullanabilirler. Yani o Bitcoin'lerle short işlem de açabilirler, long işlem de açabilirler. Bu yüzden ben türev tarafa Bitcoin girişini gördüğümde yön analizinden ziyade şunu düşünürüm. Volatilite yükselecek. Volatilite ne demek? Aşağı ve yukarı hızlı bir şekilde hem aşağı hem yukarı hızlı iğneler görebilirsin. Bunu bilmen senin için yeterli. Türev borsalardan bir de çıkışa gelelim. Vadeli işlem açtın, para kazandın ya da kaybettin. Sonuç olarak türev cüzdanında 100 tane Bitcoin'in var. Şimdi burada daha fazla işlem açmak istemiyorsun. Şimdi videonun başına bir dönelim. Orada ne söylemiştim? Eğer balinaysan senin için yani bir hack olayıyla karşılaşmak istemiyorsan, paranı kaybetmek istemiyorsan senin için en güvenli alan soğuk cüzdan demiştim. Şimdi vadeli tarafta para kazandın ya da açık vadeli işlemine teminat olması için Bitcoin gönderdin. Bunlarla işlemin bitti. Artık bu Bitcoin'ler sende fazlalık, bunları tekrar güvenli alana çekmek istiyorsun.
Burada da türev borsalardan Bitcoin çıkartıyorsun. Türev borsalardan Bitcoin çıktığında neyi anlıyoruz? Piyasada volatilite azalacak, yani uzun mumlar ya da iğneler görmeyeceğiz artık. Türev ve spot borsalardan Bitcoin çıkışlarının ve girişlerinin mantığı bu kadar basit. Bir de soğuk cüzdanlar arasında Bitcoin transferleri var. Soğuk cüzdanlar arası Bitcoin transferlerinde işin açıkçası miktar ne kadar yüksekse ben o kadar az panik yaparım. Neden o kadar az panik yaparım? Çünkü miktar ne kadar büyükse bir kurumsalın Bitcoin'leri oluyor. Kurumsallar da güvenlik sebebiyle sık sık soğuk cüzdan değiştirirler. Bunu da neden yaparlar? Hem şirket içinde hem şirket dışında herhangi bir hack olayı ya da para çalınma işlemi olmasın diye bunu sık sık gerçekleştirirler. Ne kadar miktar büyükse bizim için o kadar panik yapma diyeceğin seviyededir. Hiçbir kurumsal 10.000 tane Bitcoin'i tek seferde gelip satmaz. Bunu küçük yatırımcı yapar, bilmeyen yapar ama hiçbir kurumsal tek işlemde, tek seferde, tek blokta 10.000 tane Bitcoin satmaz. Sonuç olarak senin soğuk cüzdanlar arasında transferi görüyorsan şunu bilmeni istiyorum. Panik yapmama gerek yok. Bu Bitcoin'ler türev ya da spot borsalara girmedi. Türev ya da spot borsalara girmediği sürece ekstra panik yapmamı gerektirecek herhangi bir şey yok. Bu yüzden sakince piyasayı biraz daha sık takip etmem gerekiyor. Neden daha sık takip etmen gerekiyor? Çünkü bu transferler anormal gelişmeler sonucunda da oluşmuş olabilir. Mesela Alman hükümetinin Bitcoin satması. Bunlar daha öncesinde soğuk cüzdanlar arasında gezdirdi. Sonradan bir anda spot borsalara aktarıp bu Bitcoin'leri oradan satış yapmaya başladı. Aslında sizleri korkutan veriler bu kadar basit arkadaşlar. Lütfen eğitimden kaçmayın. Öğrenmekten korkmayın. Gerçekten zor şeyler değil bunlar. Bakın ben bunları annemin karnında öğrenmedim. Ya da ben bunları 10 yıl, 20 yıl gibi böyle çok çok uzun sürelerde öğrenmedim. İnanın şu çektiğim onchain eğitim setine bakın ücretsiz 1 lira almadan bunu size destek olsun diye yapıyorum. Şu çektiğim videoları oturup günde 10 dakikanı, 15 dakikanı ayırsan bu söylediklerimin hepsini sen de maksimum bir ay içerisinde zaten öğrenmiş olacaksın. Bir de arkadaşlar videolarımda mümkün olduğunca sizleri sıkmamak için abonelik ya da yorum istemiyorum. Bu video özelinde olsun bu. Sizin yaptığınız yorumların tamamını okuyorum ben. Mesela bu videonun altına bir sonraki çekmemi istediğim video başlığını yazabilirsin. Tüm yorumları tek tek okuyorum ve bir sonraki videoda senin istediğin videoyu çekebilirim. Son olarak kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm.